Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Özel açılı üçgenlere devam ediyoruz arkadaşlar. Uzman testimizi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. ABC üçgeninde ACB açısı 60 derece. AD uzunluğuyla DB uzunluğu birbirine eşit. 3 kök 3, 7 ve 1 santimlik uzunluklarımız var. AC uzunluğu kaç santimdir? Şimdi burada şunu yapacağız. Şurası birbirine eşit kenarlar olduğundan dolayı orta nokta yapabilmek için şimdi şu D noktasından BC'ye bir uzunluk çizersem ve kenarı ortadan ikiye bölecek şekilde bir uzunluk çizeceğim. Toplam uzunluğumuz BC'nin uzunluğu 8. 2'ye bölündüğü zaman 4, 4 olacak. Yani şuradaki uzunluğa 4 santim bırakacağım. Şurası da 4 santim olabilmesi için 7'den de 3 santim kaldı. O zaman 7'yi paylaştırmış olduk. Şimdi burada orta noktaları birleştirdiğim için bu kenarlar birbirine paralel olacaktır. Buradaki açı değeri 60. Yöndeş açıdan dolayı buradaki açımız da 60 dereceye eşit. Ve şu 3 ve karşı kenar 3 kök 3 ise aslında burada özel üçgen olacaktır. Yani 30, 30, 60, 30, 30, 120 özel üçgeni. Şuradaki açımız da 120 kalacak. O yüzden şuradaki uzunluk değerimiz de 3 olacağından dolayı şu uzunluğa da x dersek aslında orta taban olduğundan dolayı bu x'in değeri 3'ün 2 katı olan 6'ya eşit olacaktır. O yüzden doğru cevabımız Edirne. İkinci sorumuz ABC bir dik üçgen ve 3 uzunluk birbirine eşit 45 derecelik açımız ve BC uzunluğu da 4 kök 2 olarak verilmiş. AE uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şuradan dik inersek aynı şekilde şu E noktasından da diklik indik. Şimdi şu 90'ın karşısına x kök 2 dersek şunların her biri de x kök 2 olacak. Aynı zamanda 90, 45, 45 olacaktır. Şuraya da 45 derece kalacak. Bu özel bir üçgen olduğundan dolayı şuradaki uzunluklarımız da x, x olacak. Yine aynı şekilde karşı taraf x, x ve şuradaki uzunluğumuz da x kök 2. Dikkat ederseniz BC uzunluğu aslında 2 tane x artı 1 tane x kök 2'den oluşuyor. Ve bu uzunluk toplamda 4 kök 2'ye eşit.
Şimdi burayı x parantezine alırsak 2 artı kök 2 eşit olacak 4 kök 2'ye. Her tarafı 2 artı kök 2'ye böldüğümüz zaman bunu da eşleniğiyle çarpalım. 2 eksi kök 2 ile x eşittir. Burası 8 kök 2 eksi 8 bölü alt tarafta 4 eksi 2'den 2 gelecektir. 2 ile de sadeleştirdiğimiz zaman 4 kök 2 eksi 4 x değerine eşit. Bize zaten AE uzunluğu soruluyordu. Aynı zamanda şunların her biri 45, 45 olacaktır. 45, 45 ve şunlar da x, x olacak. Bize de x'lik uzunluk sorulduğundan dolayı aradığımız doğru yanıt Bursa seçeneği. ABC ve BCD birer üçgen olmak üzere arkadaşlar. ED uzunluğu 2 kök 7, AE uzunluğu 4 kök 7. Bizden BC uzunluğu kaç diye soruluyor. Şimdi şurası 60 derece ve şu üçgende 90'ın karşısı 4 kök 7 ise 30'un karşısı bunun yarısı, yani 2 kök 7'ye eşit. Yine şurası ters açıdan 60, şurası da 30 derecelik açı olacaktır. Yine 90'ın karşısı 2 kök 7 ise 30'un karşısı bunun yarısı, yani kök 7 olacak. Ve şuradaki açı değeri de 120'ye eşit. BC uzunluğu isteniyor. Buraya da x dersek ve bu üçgende kosinüs teoremi yaparsak x'in karesi eşit olacak. Yan kenarların kareleri toplamı. 2 kök 7'nin karesini alırsak burası 28 artı kök 7'nin karesi 7 eksi bundan 2 tane 2 kök 7 çarpı kök 7 çarpı aradaki açının kosinüsü, yani kosinüs 120. Burayı düzenlersek x kare eşittir 28 artı 7 35 olacak. Eksi şurası arkadaşlar 2 çarpı 2 çarpı kök 7 ile kök 7'nin çarpımı 7 olur. Kosinüs 120'de eksi kosinüs 60 eşit olacak. Kosinüs 60'ın değeri de 1 bölü 2, yani eksi 1 bölü 2 gelecek. Şu eksiler şurayı artı yapacak ve 2 şu ifadeyle sadeleşirse x kare eşittir 35 artı 14 gelir. X kare eşittir 49 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak aradığımız uzunluk 7 santim olacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz şu şekilde. ABC dik üçgeninde AB BC'ye dik. Bir tane hemen dik üçgen çizelim şurada.
A, B, C ve AB, BC'ye dik olduğundan şurası 90 derece. Şimdi ABC üçgeninin iç bölgesinde PAB yani o açı 45 derece olacakmış. Şurada bir P noktamız olsun arkadaşlar. Şuraya P diyelim. Bunu A ile birleştirdik. Şuradaki açımız 45 derece. Aynı şekilde bir de PCB yani bir de o noktayı şu noktayla birleştireceğiz. Ve şuradaki açı değerimiz de 30. PA uzunluğu 4 kök 2'ye eşit bu uzunluk. PC uzunluğu 6'ya eşit. P noktasının AB'ye göre simetri J noktası. Şimdi AB'ye göre simetri almak demek aslında şurası dikliktir. Ayna gibi düşünün. Şurada bir simetri noktamız olacak. Burası J noktası. Ve şunu da birleştirdiğimiz zaman, simetri aldığımız zaman aslında şurası da yine 45 derecelik bir açı yapacaktır. Aynı zamanda BC'ye göre simetri K noktası. BC'yi ayna gibi düşünürsek şuraya göre simetri alacağız. Şurası yine 90 derece. Şu noktada K noktası. Yine şu C'den bir uzunluk çizersem şuradaki açımız da 30 derece olacaktır. Bizden şu ikisi arasındaki uzunluk isteniyor. Şimdi şöyle yapacağız. Şurası 4 kök 2 ise şurayı kırmızıyla yapayım. Şurası da yine 45 derecelik bir açıdır ve şurası her biri 4 birim kenar uzunluğuna sahip uzunluklar olacaktır. Simetri aldığımızdan dolayı şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Burası da 4. Şurası da özel üçgen çıkacaktır. 90 30 60 üçgeni. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı bunun yarısı 3 olur. Simetri aldığımızdan şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Burası da 3 olur. Dikkat ederseniz şuradaki üçgen özel bir üçgendir. 6, 8, 10 üçgeni olacaktır. Aradığımız JK uzunluğu toplamda 10'a eşit. Doğru yanıtımız Ceyhan. Beşinci sorumuz. ABC üçgeninde AC uzunluğu 4 artı kök 3, AB uzunluğu 4 eksi kök 3, BAC açısı 60 derece, BC uzunluğu kaç santimdir? Şu aradığımız uzunluğa x dersek ve bu üçgende arkadaşlar kosinüs teoremi yaparsak x'in karesi eşit olacaktır. Yan kenarların kareleri toplamı. Şunun karesini alırsak arkadaşlar bunun karesinde 19 artı 8 kök 3 olur. Artı şu kenarın karesini alırsak burası da yine 19 eksi 8 kök 3 olacak. Eksi 2 çarpı yan kenarların çarpımı, yani şununla şunun çarpımı eşlenik çarpımından arkadaşlar 16 eksi 3'ten 13 gelecektir. Çarpı aradaki açının kosinüsü, kosinüs 60'ın değeri de 1 bölü 2. Şunlar birbirini götürecek. Aynı şekilde şunlar birbirini götürecek. X kare eşittir 19 19 38 eksi 13 kalacak. X kare eşittir 25 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak aradığımız x değeri 5'e eşittir. Son sorumuz. DAB açısı 120 derece. AB ve AD uzunlukları 4 santim. TC uzunluğu 2 kök 3, BC uzunluğu 4 kök 3. DT uzunluğu kaç santimdir? Şuradaki uzunluk isteniyor. Şimdi şöyle yapalım. D noktasıyla B noktasını birleştirirsek şuradaki kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğundan dolayı şu açılar 30 derecelik açılar olacaktır. Ve şuraya 60 derecelik bir açımız kalacak. Aynı zamanda 4 4 4 kök 3 olacaktır şu uzunluk özel üçgen. Ve şu D noktasıyla C noktasını birleştirirsek dikkat ederseniz burası 60 derecelik bir açı, geriye 120 kaldı. Burası da yine ikizkenar üçgen olduğundan dolayı aslında eşkenar üçgene dönecektir. O yüzden şuradaki uzunluğumuz da 4 kök 3'e eşit. Ve şuradaki üçgende Pisagor yaparsak x'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi 12 olur. 4 kök 3'ün karesi de 48'e eşittir. X kare eşittir 36. X de buradan 6 olarak gelecektir. Doğru yanıtımız Denizli. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Görüşmek üzere, hoşça kalın.